Hayır.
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 Hayır, evet.
Hayır. Evet.
Evet.
Evet. Örneklerden elde edilen D N A'larla yapılan genetik bağlantı analizi sonucunda on beş genetik marker'ın onunda paternite yönünden ilişki saptanmamıştır.
Tanınmadı.
Buna göre Hüseyin Ünlü ve Fethiye Karabulut arasında e, ebeveynlik yönünde ilişki bulunmamaktadır.
Evet. Evet, gerçek babamı bir türlü söylemiyorlar. Neden ama? Ben bunun sebebini bir türlü anlamıyorum. Ben buradayım.
Ay çok üzüldüm.
Ama şimdi burada Hüseyin Bey'i suçlamam lazım.
Yok ben bir şey söyleyeceğim. Ben ben açıkçası evet. babası olacağına inanıyordum. Çünkü bu kadar hani milyonlarca kişinin önünden annesi dedi ki baban bu.
Evet. Arkadaşım niye o zaman kalkıp da kırk defa sordunuz, kırk defa sorduk.
D N A testine izin verdi.
Evet benim kızımdır. Fethiye Hanım'a da evet benim kızımsın. E annesi diyor ki baban Hüseyin'dir. Peki yani bütün bunları bile bile niye kalkıp da bunu söylüyorsun da bir gün kala telefonla arayıp da kızım benim babam olarak çıkmayacağını sana şimdiden söyleyeyim.
Ee, ben Hüseyin Bey'in e, gerçek babayı gerçek babayı bildiğini düşünüyorum
Hiç hoş değil yani. Hiç hoş değil.
Evet, evet, biliyorlar,
Evet, aynı.
açıkçası. E, dün de böyle düşünüyordum.
biliyorlar.
Ama bir şekilde e, ya eşini korumak için ben biliyor Hüseyin Bey.
Hayır hayır bence yok. Bence Hüseyin Bey baba olduğunu düşünüyordu. Yoksa çıkıp da bu kadar kişinin üzerinden mi?
Yok. Ben ben size
Bu kadar bu kadar
Ya.
katılmıyorum.
bağlantı yapmaz ya.
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey baba olmadığını biliyordu. Hüseyin Bey sadece korumak adına olay da kapansın, çok dallanıp budaklanmasın diye bunu kabul etmişti. Ee,
O zaman D N A testine yanaşmaz hocam.
ama mecbur kaldı bakın Rahmi Bey. Bu kadar bu kadar e, kamuoyu önünde e, böyle bir baskı al, e, altında
Hayır efendim, hiç mecbur kalmaz.
Ya canım yapmam derdi.
kaldığında bence
Ya ben şimdi hayatım
Ya deseydi ki
mecbur kaldı.
ben eminsem o çocuk benden değil.
kardeşim inanıyorsanız inanın, inanıyorsanız inanın, inanmıyorsanız inanmayın. Ben D N A M N A'da yaptırmıyorum dese ne yapabilirdik?
Zaten normalde bendendi diyordu. Mahkeme kağıdı gidince ne zaman ben söyledim size öyle bir şey diye söyledi.
Evet.
Şimdi kamuoyunda tekrar benden dedi.
Yani bu şekilde.
Şimdi tabii burada Fethiye sen tabii annene seslen ama şimdi burada görev anneye düşüyor. Yani annenin adı neydi?
Evet ya.
Zehra.
Zehra Hanım, hani bu saklanabilecek bir şey değil. Ben hep söylerim hani hamilelik de çocuk da bunlar saklanabilecek şeyler değil.
Evet.
Hepimizin hayatında sırlarımız olabilir. Çok da saygı duymamız lazım birbirimize bu konuda ama ortada bir çocuk var ve Fethiye babasını, şimdi biz o zaman Fethiye'nin babasını arayacağız yani.
Hı.